Biz siyaset biliminde agency versus structure tartışmasına bakarız. Bir sosyolojik structure'lar, sosyolojik yapı ve bunları mobilize edecek aktörlerin tutumları örtüştüğü zaman hiçbir güç, hiçbir ideoloji bunun önünde duramaz. Ve ben burada temel sorunların, yani K H K'lıların temel sorununun bir kültürel sorun olduğunu düşünüyorum. Ve bu apolitik tutumları nedeniyle başlarına gelen bu süreçten dolayı bunun hala tanımına, ayırdına varamamış olmaları. Ama bunu öğreniyorlar. Yani apolitik olduklarından dolayı, yani daha doğrusu şöyle düşünüyorlar K H K'lılar. Politik olduğumuzdan dolayı biz bu dayağı yedik. Aksine tam tersi Türkiye'deki bütün yapılara baktığınızda, dayak yiyen, soykırıma uğrayan bütün yapılara baktığınızda apolitik olanlar çok daha ezilir, politik olanlar kendisini çok daha korur. Örneğin Ermeni soykırımına bakalım. Temel Türkiye'nin temel iddiası şudur. Ermeni çeteleri vardır ki vardır. Ermeni çetelerinden dolayı devlet bu insanları sürgün etmiştir, tehcir etmiştir. Ama mesela tarihsel vakalara baktığımızda Ermeni çetelerinin koruduğu köylerdeki ölüm oranları Ermeni çetelerine mesafeli olan, yani apolitik olan Ermenilerin yaşadığı bölgelerdeki ölüm oranlarından çok daha düşük.
Apolitik olma şansı kalmadı zaten. Öyle
Dolayısıyla artık K H K'lıların bu aşamadan sonra apolitik olmak diye bir şeyleri yok. Yani kendini kandırıyorlar.
yok.
Dolayısıyla bir siyasi süreç, bir politik kavganın içerisinden ancak ve ancak bir politik mücadeleyle başlarsınız, çıkarabilirsiniz. Ve bu politik mücadele Türkiye'de bir sivil toplum mücadelesi midir? Ki bu da bir politik mücadele olarak tanımlanabilir. Bir hukuk mücadelesi midir? Yoksa gerçekten bir siyasetin kanlı canlı aktörü olma mücadelesi midir? Bunun sonucu, buradan çıkışın, daha doğrusu bu çıkış sadece K H K'lıların çıkışıyla ilgili bir mesele de değil. Muhafazakar toplumun çıkışından söz ediyorum ben. Muhafazakar toplumun çıkışı geldiği yerde iki kayanın arasına sıkışmış durumda. Bir, siyasal İslamcıların hırsızlıkla sonlanan bir şeyi var. Öbür tarafta milliyetçileşen ve dünyadan özellikle kopan bir faşizan noktaya giden bir noktada var ve muhafazakar geniş yüzde altmışlık yetmişlik muhafazakar toplum içinden nasıl çıkacak ve bunları kim çıkaracak? İşte buna baktığımızda ben K H K'lıların hem kendi sorunlarıyla birlikte muhafazakar sorunlarını da sırtlanacak büyük bir aktör olacaklarını düşünüyorum.